Ya şirketimize bir tren gelmediği kalmıştı, tren de geldi ya. Ya tabii canım, makinist gibi adamız derken şaka yapmıyorduk, gördüğünüz üzere tren sürüyorum ya. Ben çok merak ediyorum, sen bunu nasıl götüreceksin ya? Ya ustam ben inşaattan anlamam, siz tır sürmekten anlamazsın. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. O iş bende, siz rahat olun. Yalnız bir eskort araç verseler iyi olacaktı ya. Polis falan ceza yazar bize. Cemal abi! Cemal abi nerede ya? Ofiste, ofiste. Eyvallah, sağ ol, kolay gelsin. Ya Cemal abi bana bir eskort ayarlayın ya. Bu nasıl gidecek bu trafikte ya? Cemal Tex tarihinde bir ilk ve trafiğe çıkacağız. Gerçekten çok sıkıntılı olacak. Cemal abi! Ne bağırıyorsun ya? Ya Cemal abi şefe söyleyin de bir eskort araç ayarlasın. Bak bu gitmez, vallahi ceza yeriz ya. Gider gider, sen rahat ol. Abi ben zamanında 10 dorse 20 dorse çok götürdüm. Eskort araç gerek var. Bak vallahi ceza yeriz. Hiçbir şey olmaz, biz izinlerimizi aldık. Vallahi öyle olsun Cemal abi. Ceza yersek yani bana bir şey demeyin o zaman. Arkadaşlar böyle uzun dorseler eskort araç, yani öncü araç, arkada önde araç gerekiyor ama bunlar bana vermiyor. Masraftan kaçıyor. Ama şuna bakın, dorsenin gıçı bir yerde, başı bir yerde. Bu trafikte nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Eyvallah makinist bey. Lan bana da makinist diyorlar ya ama hoşuma gitmiyor değil ya. Sıkıntı bu, dönmez ya. Vallahi dönmez ya. Dönse de trafiği felç ederiz biz ya. Oy oy, tırımız iyi ama aynalar konusunda falan bayağı avantajlıyız. Kör noktamız falan yok Allah'a şükür. Yavaştan çıkmaya çalışacağız. İnşallah gidebiliriz diye düşünüyorum. Yani arkası ta şirketin girişinde. Şuna bak, geliyor mu, dönüyor mu? Gel bakayım, gel bakayım, gel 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 gel. Bir sıkıntı yok şu anda da baksana trafiğe gireceğiz. Trafikte çok büyük sıkıntı olacak. Ustam geliyor geliyor. Gelir tabii ya, şoförü benim bu trenin. <laughs> Ha gayret, şuradan da şöyle bir güzelce dönelim. Şükürler olsun sonunu gördük de. Vallahi biz ceza yiyeceğiz Allah rızası için. Yani şu eskortun parasını ben vereyim tamam ya. Dur ya dur. Dur vallahi ceza yiyeceğiz, sıkıntı olacak ya. Cemal abi tamam, lanet olsun, eskortun parasının yarısını benden kesin. Çağırın şu eskortları, ceza yemeyelim. Tamam Oğuzhan, öyle olsun, çağırıyorum. Ya abi inatlaşmaya gerek yok. Akıl var, mantık var. Yani şuna bak. Adamlar low bed, fazla uzun olmayan dorseye bile eskort araç ayarlıyorlar. Sen bize cimriliğinden ayarlamıyorsun ya. Tabi araç sizin değil, plaka bana ait. Ah kafa rahat tabi. Ya Oğuzhan patron çok pinti. Bana laf söylüyor. Bir şey olmaz abi, sen benim dediğimi söyle. Ben bu işin profuyum. Vallahi bundan nereden aldık başımıza belayı arkadaşlar, bunun derdi çok ya. Çıkayım dağlara kurt yesin beni. Aha geliyor galiba eskortlar. Gelsin bakalım. Bu nasıl eskort lan böyle? Oo, harbiden afilli mafilli eskort araç yapmışlar ha. Ey maşallah. Ey. Oo güzel güzel. Bak bu şirketin eskort araçları iyiymiş ya. Vay maşallah vay.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen misin bu tırın kaptanı?
Ya benim eskort da sensin galiba.
Öyle deme de yanlış oluyor. Önce araç diyelim hani şey diyelim eskort falan ayıp oluyor.
<laughs> Tamam tamam, hadi önce araçsın, hoş geldin.
Ben şu evrakları bir alayım.
Hadi gel bir konuşalım.
Elektrik yok galiba ya. Ben bunu Aleykümselam, hoş geldin kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Selamünaleyküm. Hoş bulduk dayı, iyiyiz ya. Bu şeye geldik de biz önce araç olacağız bu uzun dorseye de.
Lan o nasıl önce araç? Aracın gelen arabayı gördüm, siyah bir tane modifiyeli araba getirmişsin. O önce araç falan değil, apaçık. Ben onu size kullandırtamam kardeşim.
Modifiyeli. Niye o olmuyor mu ya?
Kusura bakma. Olmaz. Arkada bizim bir şirket arabası var, o yedekte duruyor. Arkada arkada bak, göstereyim sana şurada bak. Orada uzakta görüyor musun bak beyaz.
Ha.
Onu alın, onlara gidin oğlum.
Olmaz mı kardeşim ya? Ben modifiyeli araba bunu.
Niye olmuyor ya?
Ya kardeşim modifiyeli araba bizim şirketin karizmasına çizilir.
Allah Allah, arabayı beğenmiyor.
Karizmamız.
Tamam.
Göreceğim.
Kerem.
Efendim?
Ha, beğenmediler arabanı. Git beyaz arabayı al gel.
Nasıl bir şirkette çalışıyoruz kardeşim? Bu nedir ya?
Ya ben ne bileyim, git al arabayı.
Ya yeter be. Mal mal işler
Kardeşim şirketi
Bu arabaya ya.
yaptırıyorlar ben.
kötülemeyin be.
Ben burada bir yere çalışmak istemiyorum ya.
Allah Allah.
Ya bizim şirketin bir prensibi var kardeşim. O ne öyle Apache arabasıyla gelmişsiniz ya.
Ya ne Apache arabası kardeşim, şeyle geldik işte, modifiyeli arabayla geldik. Ne var?
Yok abi, modifiye olmaz.
Az araba beğenmiyor.
Biz Cemal Tex uluslararası bir şirketiz. Olmaz öyle bir şey.
Kaptan çıktıra sen haydi.
Tamam ben tıra çıkıyorum. Hadi bak, biriniz önden biriniz arkadan. Vallahi dikkatli olun, yolu kapatın, ceza yemeyelim bak.
Ben arkadan, ben arkadan.
Tamam haydi.
Haydi bakalım çıkalım.
Telsizden iletişim kuracağız kaptanım.
Tamamdır.
Tamamdır. Sağa dön 90 derece sağ serbest sağ.
Lütfen telsizden iletişim kurmayalım. Gerçekten anlamıyorum ben sizi.
Telsiz iletişimini anlamıyor musun kaptan?
Yok yok yok. Sesiniz gerçekten kusuyormuş gibi geliyor.
Nasıl kaptan ya kardeşim?
Çömez olunca böyle oluyor ya, boş ver ya.
Evet, kontrollerimizi sağlayalım Kerem Bey.
Ya ne çömezinden bahsediyorsunuz ya?
Dönüyor mu araç? Araca bir bakalım.
Şu anda dönmeye çalışıyor ama az sonra takacak, ben söyleyeyim.
Arka taraf geliyor mu şu anda?
Geliyor, geliyor, geliyor. Son iki kaldı. Allah belanı, gelemedi,
Gelmiyor.
Taktı mı?
Gelmiyor şu anda niye?
gelemedi. Taktı, taktı. İttireyim ya.
Taktı mı?
Ya ben oradan bir
Oldu. Bizim iş burada biter. Teşekkür ederiz.
ben burada kurtarayım onu bir saniye.
Arkadan bir ittirin bakalım.
Yavaş yavaş. <laughs>
Gerizekalı şirketten çıkamadınız. Ne yapıyorsunuz siz burada? Aptal herifler. Bir şirketten çıkamadınız.
Hocam çıkacağız hocam, hocam çıkacağız hocam. Sen şey yapma. Yıllardır bu işi yapıyoruz ya, şey yapma. Ben bir ittireyim şuradan. Kerem Bey arkaya alalım lütfen. Ben size bir vurursam şu şekilde. Bir fayda etti mi hocam?
Yok, sizin <laughs> de vurmanızın bir faydası yok. Arkadan vurmanız lazım bana.
Gel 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 Kerem Bey, gelin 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 gelin.
İleriden mi geriden mi?
Halledeceğiz şimdi kaptanım, hiç merak etmeyin. Biz yılların şeyiz, eskortuyuz. Kerem Bey 3, 2,
Hadi bakalım.
Allah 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 Allah
1. Allah Allah Allah. Benden önce kalktı lan. Bas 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 bas. Allah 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 Allah.
Allah.
Allah Allah. Vur. Evet gerçekten de hiçbir şey yaramadı. <laughs> Teşekkürler.
Kardeşim kaç ton yüklüyorsunuz bu arabayı bu kadar ağır yüklüyorsunuz ya?
Arkadaşlar okuyup üfleyelim. Halledeceğiz diye düşünüyorum. Çıkacak gibi. Çıkacak gibi. Kaptanım tam sağ yapın.
Buradan çıkabilmemizin en iyi yolu okuyup üflemek. Hadi dua edelim.
Hadi edelim.
Bir saat az önce.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakın çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Bravo. Alkışlayalım Kerem Bey.
Gerçekten bravo. Demek ki
Bravo ya.
Yani
Gel
bir faydası varmış.
burada yılların eskortu olarak inanılmaz bir işe imza attık.
tır. Doğruyu buldu şu anda. Harbiden dost doğru gidiyor.
Tabii tabii. Hak yolu tır.
Hadi bakalım. Ya bu eskortlar nerede ya?
Evet kaptanım sağa dönüş alalım.
Ben tek başıma gidiyorum.
Hak yolu tır.
Öyle geleceğiz, geleceğiz. Ben öne geçeceğim.
Eskortları kaybettik ya.
Evet buradan U çekeceğiz. Ben şimdi ön tarafı doğru alıyorum. Arkadaşlar
Buradan nasıl U çekeceğiz? Nasıl U çekeceğiz buradan?
U çekeriz kaptanım. Bakın tam şöyle sağ tarafa doğru alın.
Buradan dönmez.
Şöyle sağ alın, sağ alın.
Allah! Yalnız beni sağ aldınız siz yalnız şu anda.
Sağ al. Al sağa. Biz de zorla kardeşim. Al, al sağa, iyice sağ al.
Beyefendi direkt var. Ne yapmaya çalışıyorsunuz beyefendi?
O direkt sizin <laughs> girmesin diye uğraşıyoruz burada. Gelin efendim.
Ya bunlar nasıl eskort? Kimi getirdiler ya? <laughs>
Gayet iyi bir firmayız. Şu şekilde ben yolu kapattım. Kerem Bey arka taraf sizde Kerem Bey.
Araba bana emanet, rahat olun.
Dönecek mi? Kontrol edin. Kontrol edin bir.
Döner, döner. Dönmezse şerefsizim döner. Dön bakayım.
Zaten şey
İnşallah döner Yüksel Bey.
Döner döner.
döner döner.
Hadi bakayım.
Döner ya. Değilse de kebap söylemişim.
Lan Yüksel dönse de öylesin, dönme neyse.
<laughs> Gerçekten bravo.
Neyse.
Lan döndü lan, gerçekten bunlar işi biliyormuş ya, Allah'ım ya.
Ya biz yılların şeyiz kardeşim ya.
Evet, gerçekten bravo.
İnanılmazız biz ya.
Bundan sonra hep sizle çalışacağım ben.
Ya geçen gün yine eskortluk yap.
Sağ ol sağ ol.
Aa!
Aman o. Biz bir tutanak tutacağız kaptanım, siz gidin ya. <laughs> Bu nasıl eskort kaza yapıyor. <laughs>
Eskorta vuruyorlar oğlum.
Bize de bir iki tane eskort lazım. Evet, aracımız gördüğünüz üzere bayağı uzun.
Şunlara bak, trafik magandası ya.
Dörtlümü de yakayım ben şu şekilde.
Zahmet olacak beyefendi.
Yo, estağfurullah estağfurullah.
Beyefendi sivil polis misiniz? O üstteki ışık ne ya? Mavi mavi yanıyor.
Sanayiden şey yaptık da şöyle de bir story çekeyim. Evet, Osmanoğulları eskort firması olarak gördüğünüz üzere aracımızı götürüyoruz arkadaşlar. Araç bize kızıyor. Buyurun.
Story çekmeyi bırak da yoluna git kardeşim ya.
Gidiyoruz ya, Allah Allah ya. Tam TikTok çekmelik ortama. Ah pişti te yar <laughs> buleminde helame.
Gel yaklaş bir gözüküyorsun da sen nereye gittin?
Ah.
Eskort kayboldu. Ben nereden gideceğim? Neyse döneyim bari şuradan ya.
Birazcık öne ben geçeyim bakayım ne var ne yok. Şurada yolu kapatalım şöyle.
Öne geçin siz, talimatları verin aracımıza.
Ha cama gelin, alt cama şeker vereceğim size, gelin.
Ver ver şeker ver bana.
Ha ya cookie.
Cookie cookie nanik nanik nanik.
Yüksel en son şekere kanıp gittiğinde çok kötü şeyler olmuştu.
<laughs>
Yapma.
Evet evet, Minecraft'ta kalmıştım şeker.
Abi.
İlerideki kavşağı kestim.
Eyvallah eyvallah geliyorum.
Azıcık bas be kardeşim, bu nedir ya?
Senin de arkanda 1150 milyar milyar ton olsun, sen de gidemezsin kardeşim ya.
Adam haklı.
Ya biraderim öndeki kavşağı kesecektim. Benim yolumu niye kesiyorsun sen ya? <laughs>
Nasıl ya, orada o geçmiyor mu oradan o?
Ya yok, sen bak şu kamyonları keseceksin.
Ay yanlış yere kesmişiz ulan ulan. Pardon dayı ya.
Sen o kamyonları salıyorsun, beni durduruyorsun.
Oğlum bunu al önünden ya.
Bu nasıl bir iş ya?
Bu ne ya, biz online eğitimde mi eskort olduk amına?
Yine yanlış yeri kestin. Adamlar önüme kırıyor.
Dayı gel, güvenli güvenli, o kırmaz o.
O zaten polis yani.
Geç geç.
Bir zahmet kırmasın değil mi yani? Adam için.
Ben ona el ettim, o kırmaz o, gel.
Eyvallah eyvallah hadi.
Güvenli bir şekilde devam ediyoruz. Kaptanım biraz basalım kaptanım, acelemiz var ya.
Basacağım basacağım. Sen rahat ol.
Bas bas, her şey kontrolümüz altında, merak etme.
1050 tonu çekmeye çalışıyorum şu an.
Kerem neredesin? Arkada durum nasıl?
Hadi bakalım.
Ben neredeyim ya? Bura nere lan? Sınır kapısı yazıyor.
Ne sınır kapısına, sen nereye gittin ya?
Lan bu nasıl eskort ya?
Oğlum ben sınır kapısına gelmişim, farkında değilim.
<laughs>
La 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 hatır bana gelecek ay.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Ya niye önümü kapatıyorsun ha?
Kerem sen sınır kapısında ne işin var? Kaptanım soldan gelin kaptanım. Ana ana ana. Gel gel, hiçbir sıkıntı yok. Güvendeyiz.
Ben bir tane sarı tır buldum, onu takip ediyordum. Takip ede ede sınıra geldim. Siz değil misiniz bu?
Ya senin kafana sokayım, sen nasıl eskortsun ya?
Oğlum sarı tırdı ama.
<laughs>
Ya ben sınır koca tırı takip edemiyoruz.
Bana niye bağırıyorsun bana? Bana bağırma, ben korkuyorum, bana bağırıyorsun ya.
Ya senin gibi eskort. Allah belasını versin ya.
Vallahi ya bize benzeyen kaç tane sarı tır olabilir ki ya?
Allah Allah.
<laughs>
Çık lan telsizden de. Siktir. Eskortmuş bir de.
Öyle korkular gidiyorum ben ya.
Çık.
Yürü git buradan, paranı vermeyeceğim senin ya.
Allah Allah.
Bir de sizinle biliyorum ben biliyorum.
Kaptanım ağlama lan, yürü git. Ha, çıktı telsizden ya. Bu nasıl eskort ya? Kaptanım hiç merak etmeyin. Ben Güven altında size götüreceğim tek başıma.
Ya ben sizin firmaya güvenemiyorum artık. Bu nasıl bir şey ya?
Kaptanım bizim firma aslında iyidir de bugün bir aksilik oldu.
İnşallah sağ salim gideriz Yüksel Bey. Yoksa çok büyük sıkıntı yaşayacağız, haberiniz olsun. Cemal Bey çok sinirleniyor bu durumlara.
Evet gideceğiz. Yo yo siz basın hiç korkmayın ya. Buralar açık. Her şey benim kontrolüm altında.
Tamam.
Siz basın. Biz hatta şöyle şeyler de yapabiliyoruz.
Gerçekten çok güvenlisiniz beyefendi.
Bakın eski eskortlardanız biz.
Onu <laughs> ben de yapabiliyorum ya, bakın.
Şu şekilde.
Yakın onu ben de yapabiliyorum.
Yapın bakayım. Nasıl yapıyorsun?
Bakın nasıl yılan oluyorum değil mi?
Maşallah maşallah. Siz de yani yükünüze gerçekten çok önem veren bir şoförsünüz.
Ya tabii ki tabii. Ben bu işin profesyoneliyim Yüksel Bey ya.
Çok belli oluyor. Basalım. Beni sollayın. Ben arka tarafı da kontrol edeyim.
Tabii ki tabii ki ben sizi sollayacağım şimdi.
Hiç fren yapmayın. Burada tapa gaz gidin. Yani her şey kontrolüm altında. İleride sağ sıkıntı yok.
Tabii ki.
Sağ bir dönüş var. Orada da tapa gaz devam edin efendim.
Tamamdır. Tam gaz devam edeceğim sağa dönüşten.
Bunlara bak, oynak oynak gidiyor.
Emin misiniz ya?
Tam gaz sağdan devam edin. Eminim. Her şey bizim kontrolümüzün altında.
Allah Allah. Bak burada yalnız yol bitiyor.
Sağdan.
Yol bitiyor yalnız burada.
Yo yo devam devam. Sen devam.
Ha buradan nasıl döneceğiz?
Kavşaktan da bir sol yapacaksın.
Aa!
Dönersin.
Ne oldu lan burada?
Dönmedi mi?
Yok dönmedi.
Aa, döndürürüz onu ya. Hiç dert etmeyin. Kaptanım bir saniye ben bir arkaya bakayım.
La çok gittin çok ha, nereye gidiyorsun ha? Ulan eskort gitti ya. Bak bak geri de döndü. Ya çıldırırsın, ben ne yapacağım burada? Beni de buraya soktu. Hızlı hızlı gir dedi, girdim. Lan ne oluyor lan? Lan beni bir rahat bırakın ya. Allah'ım yarabbim arkadaşlar ne oluyor ya? Ya beni bir rahat bırak. Sal benim bir dorsemi. Ya beni bir salır mısın kardeşim ya? Ne oldu? Yılan oyununa döndü burası ya. Dayı senin burada ne işin var Allah rızası için? Biz neredeyiz? Bir dakika. Allah'ım yarabbim bu ne arıyor burada ya? Ya beni bir sal sal. Bak şimdi de dorsemin üstüne çıkmaya çalışıyor. Manyağa bak ya. Arkadaşlar eskortlar bıraktı gitti beni ya. Bunu görünce bıraktılar gittiler. Şuna bakın arkadaşlar. Tabii ya bunu herkes götüremez arkadaşlar. Lan şaka maka tek kaldım ya. Niye böyle oldu? Allah Allah. Neyse yani. Yapacak bir şey yok yani. Bakayım arkadaki dorseler tam mı? Arkada kaç dorse var? 10 dorse var mı ya? Vardır herhalde. Öyle değişik ve ilginç bir video oldu. Videoyu beğenmeyi, kanallarımıza abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Değişik, eğlenceli bir video oldu ya.